Merhaba arkadaşlar. Çarşamba gününün akşamında tekrar karşınızdayız. Kısa bir endeks değerlendirme videomuzla günün değerlendirmesini yapacağız. Arkadaşlar bugün endeks günü yüzde iki nokta dört kazançla e, doksan bir bin dört yüz on bir e, puanla kapattı. E, yani çok bu Merkez Bankası'nın e, faiz indiriminden çok e, enflasyon belli bir seviyeye gelene kadar bu kararlılığımızı sürdüreceğiz notu inanılmaz etkili oldu. Yani Mart'ı bırakın, belki ikinci çeyrekte bile faiz arttırmayacağı anlamına geliyor belki. Piyasalar bu söylentilere e, yani nasıl tepki, yani söylentilere rağmen nasıl panik olduğunu görmüş olduk. Çünkü bu açıklamadan sonra e, bir anda piyasanın seyri değişti. Yani Merkez Bankası faiz düşürecek söylentileri bile aslında ankette sadece iki firma düşürecek diyordu. Buna rağmen demek ki insanlarda bir güvensizlik vardı ki e, bu açıklamadan sonra piyasa bir anda döndü ve yukarı doğru hareketini sürdürdü. E, Borsa İstanbul iki bin iki yüz otuz sekiz puan artışla yüzde iki nokta dört kazançla doksan bir bin dört yüz on bir puan, doksan beş bin dört yüz on bir puanla günü kapattı. Ee, diğer Amerikan piyasalarında gördüğünüz gibi e, Dow Jones yirmi, şu an yüzde sıfır altmış iki primle yirmi dört bin iki yüz on beş, e, S and P e, yüzde sıfır altmış bir kazanç, o da iki bin altı yüz yirmi bir puanlarda. E, Almanya DAX on bin dokuz yüz otuz bir, sıfır otuz altı kazanç var. Tokyo borsası e, gördüğünüz gibi sıfır nokta elli beş bir kayıp var. yirmi bin dört yüz kırk iki puanla kapatmış durumda. Arkadaşlar durum bu şekilde. Döviz tarafına bakalım. Dolar Türk lirası beş otuz beş seviyelerinde yüzde bir buçukluk kayıp var. beş otuz beşleri gördü dolar. Ee, ben beş otuzların taban olacağını söylüyordum. Şu an e, o civarla o seviyelere gelmiş durumda ve buralarda muhtemelen uzun süre tutunacak gibi gözüküyor. Ee, yani artık taban budur arkadaşlar. Merkez Bankası faiz arttırmıyorum dedi. Ee, herhangi bir jeopolitik baskı yok. Ee, faiz yüksek. Bu beş otuz beş doların oturacağı taban gibi gözüküyor şu anlık. Bunun altını na görür müyüz görmez miyiz bilmiyorum ama biraz zor gibi. Euro Türk lirası altı on bir. yüzde bir nokta altı kayıp da Euro bölgesinde var. Ee, gördüğünüz gibi ve dün Brexit oylaması reddedildi. Ee, Sterlin'e karşı bir nokta otuz sekizlik bir kazancımız var. altı doksan e, sterlin e, Görüyoruz ki seviyeler bu şekilde ilerliyor. Peki şimdi biraz grafik bakalım. Ee, Borsa İstanbul gördüğünüz gibi doksan beş bin dört yüz on bir puanda şu an. E, nerelere geldik? Bollinger bandında, bandın dışındayız. E, bugün aşırı bir taşım oldu. Ben yarın artık bir, yani bugün bu havadisle uçan borsanın yarın bir miktar soluklanmasını bekliyorum. Yani biraz artık dikkatli olmak lazım. Bir yerlerde düzeltme, soluklanma gerekiyor çünkü böyle hareketler çok da fazla sonu iyi bitmeyebiliyor. O yüzden e, belki yarın bir miktar durabiliriz. Haftanın zaten son iki iş gününe giriyoruz. E, C C I ve R S I indikatörlerine bakalım. C C I aşırı alım bölgesinde. Daha önce bu bölgelere neredeyse hiç ulaşmamış bir şurada var ve onun dönüşü çok sert olmuş. E, düzeltmeler genelde bu seviyelerden sonra gerçekleşmiş arkadaşlar. O yüzden e, dikkatli olmakta fayda var. E, Borsa İstanbul biraz R S I'da neredeyse zirveler, son dönemin zirvesini yapmış, şuralarda vardı. Bir miktar soluklanma ihtiyacı daha da arttı. Yani artık dikkat diyorum. Dün, dün de soluklanma ihtiyacı söylemiştim ama bugün gelen haberler piyasayı çok olumlu etkiledi. Özellikle banka sektörü müthiş bir hareket yaptı. Taşıdı borsayı. Garanti Bankası'nı az sonra konuşacağız. Sonunda yaptı beklediğimiz patlamayı. Ee, onun dışında hemen şuradan Ichimoku'ya bakalım. Evet, bulutu geçtik. Yani zor kısmı atlattık arkadaşlar. Bundan sonra şu ortalama fiyatın yukarı gelmesini, yani bu doksan beş binlerde, doksan dört binlerin üstünde tutunduğumuz sürece e, güzel seviyelere geleceğimizi düşünüyorum. Şu an bulutu geçtik. E, olumlu konuşabileceğimiz durumlara gelmiş gözüküyoruz. Hemen şuradan kısa vade bir bakarsak şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi şurada doksan dört bin beş yüzü geçtik. Bir kritik noktaya geldik. Şimdi gelecek hedeflere konuşma zamanı. Tam tersi bir uygulamaya bakarsak arkadaşlar, şuraya bakarsak da e, gördüğünüz gibi şu an şu doksan beş altı yüzlerde bir, burada daha önce bir iki defa takılmışlığımız var. Gene oralara geldik yani. E, buralarda da şey var. doksan dört bin burada da bir defa, birkaç defa işlemiş bir, şurada da var doksan dört binin şeyi, direnç seviyesi. Yani buralar destek olabilecek noktalar kısa vadede baktığımızda. Ee, şimdi arkadaşlar dediğim gibi yarın belki bir miktar soluklanabiliriz. Ee, biraz geri çekilmeler olabilir, kar satışları gerçekleşebilir. Bu yüzden e, tetikte ve dikkatli olmakta yarar var. Yani artık tetikte olmamız lazım. Düşecek kesin demiyorum ama artık ihtimaller yükseldi diyorum. Borsa endeksinde durum bu şekilde. Hemen Garanti Bankası'na bakalım. Şuradan teknik grafiği çıkartalım arkadaşlar.
Evet. Garanti Bankası arkadaşlar, gördüğünüz gibi Garanti Bankası bugün yüzde altı nokta seksen üçlük bir kazançla sekiz lira doksan bir kuruştan günü kapattı. Hafta başından beri üç gündür yükselen bir Garanti Bankası görüyoruz. Ee, buralarda önerimizi vermiştik pazar günkü şeyimizde. Gördüğünüz gibi ama Garanti Bankası da Borsa Endeksi gibi, Borsa İstanbul gibi dışarı taşma var. Ee, aslında yüksek olaraktan sekiz doksan altıları görmüş bir miktar çekilme söz konusu. Ee, yani bu uzun zamandır buraları görmeyen fiyat yarın bir kar satışı getirebilir ama Bollinger Bandı en azından genişlemeye başladı. O yüzden e, Garanti Bankası için durum olumlu. Evet, aşırı alım bölgesinde C C I, R S I üst bantta e, tehlikeli noktalara gelmiş durumda Garanti Bankası. Tabi beklemek isteyen bekleyebilir. Daha uzun vadeli düşünenler, ama ben iki bin on dokuz yılında uzun vadeli işlem çok önermiyorum. Daha henüz o günlere gelmiş değiliz gibi gözüküyor. E, Garanti Bankası'nda durum bu şekilde. Hemen bir diğer Semih kardeşimin kulakları çınlasın buradan. Kendisi bu akşam yok. Ee, Semih kardeşimin önerisi Tekfen. Evet. Gördüğünüz gibi o da hafta başından beri yükselen bir grafik içerisinde. Ee, Tekfen'de aslında şöyle bir e, durum var. Şuradaki diple buradaki dip biraz pozitife doğru giderken burada negatife doğru azalan bir fiyat var. Yani negatif uyumsuzluk vardı aslında. Onun bir beklentisi olaraktan Semih kardeşim, ben biliyorum buralarda vardı onun önceden konuştuğumuzda. Ee, gayet güzel giden bir grafiği var Tekfen'in. Ee, henüz daha risk bölgesinde değil. Gayet güzel yerlerde bir miktar daha bir payı var gibi gözüküyor. Ee, Tekfen Holding'in de gayet iyi bir e, marjı var şu anlık. Hemen şuradan bir dün bakmıştık. Dünkü videomuzda detaylı analizini bulabilirsiniz. Şöyle baktığımızda evet, şu an gördüğünüz gibi yirmi bir doksan yedilere doğru bir hareketi var. Aslında bugün biraz zorlamış. E, yüksek yirmi bir doksanları zorlamış. Bakalım yarın buraları geçebilecek mi? Bu da ayrı bir e, konu. Evet arkadaşlar, bir diğer şeyimiz Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'na bakıyoruz arkadaşlar. Bugün yine eksi kapattı Türk Hava Yolları ve artık kritik seviyelere geldik. on dört otuz dokuz Türk Hava Yolları. Ee, gerçi bir miktar toparlamış durumda gözüküyor. Ee, on dört on dörtlere kadar bir düşüş yaşadı Hava Yolları. Ben o düşüşten sonra toparlanmasına verdim. Biraz daha bekleyeceğim. Yoksa benim stopa on dört otuza gelmiş durumda. Ee, buraları kurtaramazsak durum çok parlak gözükmüyor. O yüzden Türk Hava Yolları'nda e, Bir miktar bekleyeceğim. Yarınki durumunu da gözleyeceğim. Nasıl bir şey yapacak diye. Gördüğünüz gibi şuralar artık on dörtler bitiş seviyeleri. Buralara iner mi? on dört onu görmüş. on dörtler bitiş seviyesi. Buralardan dönüş yapmazsa iş, işi iyicene riske atmış olacak. Türk Hava Yolları gördüğünüz gibi aslında buraya bakarsak evet gördüğünüz gibi şuralarda tutunamadı, daha da iniyor aşağıya gibi bir görüntüsü mevcut Türk Hava Yolları'nın. O yüzden daha kısa vadeli baktığımızda da gördüğünüz gibi buralarda tutunamadığı zaman daha da aşağıları görebiliriz. O yüzden şu on dört nokta yediler kritik seviyeler. Buralara geri dönüş yapması çok önemli. Buralarda tutunamazsa daha da gerilere inebilir. Ee, artık zarardan satışa düşünme şeyimiz var. Yani beklenmedik bir düşüş yaşıyor Türk Hava Yolları. Enteresan bir şekilde. Bugün borsa bu kadar yürümesine rağmen Türk Hava Yolları'nın gitmemesi beni düşündürüyor. Bakalım yarın belki bankalarda kar satışından sonra Türk Hava Yolları'na yönelim olur mu olmaz mı onu bilmiyorum. Şimdi gözüme takılan bir hisse senedi Alkim. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Ee, burada C C I yükselen bir kademede, R S I de keza yükseliyor hafif hafif. Ee, ama fiyat düşmeye devam ediyor. Yani burada acaba bize bir sinyal veriyor? Negatif uyumsuzluk var mı? Ee, bu Tekfen'deki gibi negatif bir uyumsuzluk mu var? Fiyat bir anda yükselecek mi? Bunun takibinde olacağım. Ee, belki bir miktar değerlendirebilirim. Çok ufak bir miktar değerlendirebilirim ben şahsen. Ama kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece bir e, gözüme çarptı. E, o yüzden bir takibimi alıp değerlendirme yapacağım. Buna gün içinde karar vereceğim. Yani bu nasıl bir yerlere kadar gider? Ne olur? Ee, sadece bir deneme. Şöyle bir bakarsak çok da şey olmadan şurayı biraz daha uzatacağım. Evet. Yani gördüğünüz gibi sanki şuralarda tutunacak gibi mi diye yirmi iki onlar falan geri gider mi buraya diye bir şeyim var. Eğer gidemezse zaten aşağılarda yirmi bir on altılar var. Buralara kadar e, düşüşler devam edebilir mi? Onu hep birlikte göreceğiz. Yarın bu ta- kağıdın da takipçisi olacağım. Bir süre daha gözüme çarpan kağıtlardan bir tanesi. Ee, bakalım. Evet, bir diğer kağıt Enka İnşaat var. Daralan bir Bollinger Bandı var. Ee, genelde Bollinger Bandları daraldığında bir kırılım habercisidir. O yüzden bu Enka İnşaat'ı da takip alıyorum. C C I aşağıda. Genelde aslında Enka İnşaat dönemsel olarak yukarı aşağıya doğru bir kırılım yapan bir kağıt. O yüzden e, Bakalım nasıl bir yol izleyecek. Enka İnşaat'ı da takibimi alıyorum. Bakalım önümüzdeki günlerdeki performansı nasıl olacak. Bir diğer şeyde burada da tam tersi bir şey var. Şu diple bu dip arkadaşlar aşağı doğru bir kırılım var. Ama fiyat yukarı doğru diplerine bakarsanız. E, burada da bir negatif uyumsuzluk var. O yüzden sanki e, indikatör aşağıya gitmeye çalışırken fiyat yukarı gidiyor. Burada Sarkuysan'da aşağıya doğru bir kırılım olabilir. Bunun da takipçisi olalım. Yani kağıdın sahibi olan arkadaşlar varsa dikkatli olsunlar. Evet arkadaşlar, benim bu akşam söyleyeceklerim bu kadar. E, yorumlamamızı istediğiniz senetler olursa aşağıya yorum olarak yazın. Size mesaj olaraktan ya da ertesi videoda yer vererekten size dönüş yaparız. Ee, bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinize çok ihtiyacımız var. Ee, tekrar bir sonraki videoda dediğim gibi görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.